Sevgili gençler, herkese merhaba. 2020 yılına ait biyoloji TYT sorularını cevaplandırıyoruz. 15. sorudan başlayalım. Aşağıda bitki ve hayvan hücresi şematize edilmiştir. Bu hücreler karşılaştırıldığında aşağıdakilerin hangisi açısından aralarında farklılık olmadığı görülür diyor. Şimdi bütün şıkları sırasıyla işleyelim. A şıkkı hücre duvarının varlığı. Hayvan hücresinde hücre duvarı bulunmaz. Bitki hücresinde var mıdır arkadaşlar? Evet, bitki hücresinde hücre duvarı vardır. Selüloz yapılı hücre duvarı vardır. Aralarında bir farklılık olduğunu A şıkkında görüyoruz. Selüloz yapılı diyelim. Hücre duvarı bulunur. Hücre duvarı vardır. B şıkkına bakalım. Hücre bölünmesinde sitokinezin gerçekleşme şekli, yani hücrenin bölünme son aşaması sitoplazma bölünmesi arkadaşlar. Hayvan hücresinde boğumlanma ile gerçekleşirken bitki hücresinde sitokinez ara lamel, diğer ismi orta lamel şeklinde gerçekleşir. Burada farklılık olduğunu görüyoruz. C şıkkına bakalım. Hücre içerisinde yer alan organel çeşitleri. Hayvan hücresinde olup da bitki hücresinde olmayan sentrozom organeli bulunurken bitkilerde ise plastit çeşitleri kloroplast, kromoplast ve lökoplast arkadaşlar hayvan hücrelerinde bulunmaz. C şıkkında da farklılık çeşidini görmüş oluyoruz. D şıkkına bakalım arkadaşlar. Hücre içi iskelet elemanlarının varlığı diyor yani. Hücre içi iskelet elemanlarını biz 3 maddede ara filament, mikrofilament ve mikrotübül hem hayvan hem de bitki hücresinde bulunur arkadaşlar. Görevi ne hücre iskeletinin? Ökaryot hücrelere şekil veren, desteklik sağlayan, protein iplikçiklerinden oluşan ve hücre içi organizasyonda rol oynayan yapılar. Ne gibi organizasyon? İşte organellerin sabitlenmesi, yer değiştirmesi gibi birçok faaliyette. Mesela hücre içi hücrelerin bölünmesinde mikrotübülün görevi var. Bu hem hayvan hücresi için geçerli hem de bitki hücresi için geçerli olan bir madde oluyor D şıkkımız. O zaman burada bir farklılık göremiyoruz. Kofulların sayısı ve büyüklüğü, E şıkkına bakalım. Arkadaşlar, hayvan hücresinde küçük kofullar ve çok sayıda.
Peki bitki hücresinde nasıl arkadaşlar? Kofullar büyük ve az sayıda bulunur. Ve az sayıda. Evet, burada da farklılık olduğunu görüyoruz. 16. soruya geçelim. Evet, 16. sorumuz DNA ile ilgili bir soru. DNA ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi nükleik asitleri biz iki şekilde öğrenmiştik. DNA ve RNA. Nükleik asitlerin yani hem DNA'nın hem de RNA'nın en küçük yapı birimi nedir arkadaşlar? Nükleotittir. DNA üzerinde biz nükleotitleri en küçük yapı birimini azotlu baza göre isimlendiririz. Yani ilgili hangi organik bazı bulunduruyorsa nükleotit ismini ona göre alır. Adenin organik bazı varsa nükleotitimizin ismi adenin nükleotiti, karşısına timin nükleotiti geliyor. Bu şekilde nükleotitlerimiz de isimlendiriliyor ve A şıkkımız doğru. B şıkkına bakalım. Hücre bölünmesi öncesinde kendisini kopyalar. Evet, hücre bölünmesi öncesi interfaz hazırlık evresi, interfazın S evresinde arkadaşlar DNA kendini eşler ve ne zaman DNA kendini eşlerse hücre mutlaka bölünür. Aklınızda olsun. C şıkkına bakalım. Genetik bilginin yavru hücreleri aktarımında işlev görür. Arkadaşlar bütün genetik bilgiler DNA'da bulunur. DNA çekirdekte bulunuyor. Ve hücre bölünmesi esnasında öncesinde kendine eşliyor ve bölünen hücrelere DNA'lar, eşlenmiş DNA'lar aktarılıyor. C şıkkımız da doğru. Hücredeki proteinler DNA'daki bilgi üzerinden sentezlenir. Şimdi ne zaman bir protein sentezi gerçekleşir arkadaşlar? Protein sentezi olayı da ne olur? DNA'dan RNA sentezlenir. Aklınızda olsun ve DNA'daki ilgili bölümlere göre ilgili proteinlerin şifresini verilir. mRNA'ya, biz buna kodon diyoruz. mRNA taşıdığı kodonlarla, bilgiyle yani şifreyle bu ribozoma taşır. Ribozomda antikodon adını verdiğimiz tRNA'daki bu şifreye göre tRNA'lar ilgili amino asitleri Plazmadan ribozoma getirir ve burada amino asitlerin birleşmesiyle protein sentezlenmiş olur. Ribozomal RNA'da ribozomun oluşmasında görevli olan RNA çeşididir. Evet, D şıkkımız da doğru. E şıkkına bakalım. Canlılardaki DNA'ların farklılığı, bakın, sadece nükleotitlerin dizilimine dayalı değildir. Arkadaşlar, nükleotitlerin sırası yani dizilimi, çeşidi ve sayısı bizim için önemli. Nükleotit çeşitleri DNA'da 4 çeşittir, tamam. Ama nükleotit dizilimi ve nükleotitlerin sayısı, kullanılan nükleotit sayısı da canlılardaki DNA'ların farklılığını oluşturur diyoruz. O yüzden sadece nükleotitlerin dizilimi ifadesi yanlıştır. Cevabımız Edirne. 17. soruya bakalım. Evet, canlıların sınıflandırılmasıyla ilgili bir soru vermişler arkadaşlar. Linne, canlıların sınıflandırılmasıyla ilgili geliştirmiş olduğu sistem sonradan bazı değişiklikler yapılmış olup olsa da günümüzde hala kullanılmaktadır diyor. Bakalım. Evet, günümüzde kullanılan Linne'nin yaptığı bu sınıflandırma ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. Bu sistem bir hiyerarşik sınıflandırma sistemidir. Arkadaşlar, hiyerarşi nedir? Aşama gözetilerek yapılan sınıflandırma. Evet, doğru. Yani biz bu sınıflandırma yaparken ne diyoruz? En altta bir şifremiz vardı. Tür bulunuyor. Türkiye Cumhuriyeti Futbol takımı sahada şut attı ve bir neye göre? Aşamaya göre ve her bölümde ilgili canlıların özellikleri yer alır. B şıkkına bakalım. Bir üst sınıflandırma basamağında yer alan, yani tür, bir üstü cins, bir üstü familya yani aile, takım. Bir üst sınıflandırma basamağında yer alan canlı grupları altta yer alanlara göre daha genel. Yani şunu diyor bize, okumuzun yönü aşağıdan yukarıya doğru gittikçe canlıların ortak özelliği artar diyor. Canlıların ortak özelliği artar ifadesi doğrudur arkadaşlar. B şıkkımız da doğru. Canlı çeşitliliği artar, canlıların ortak özelliği artar gibi ifadeler burada geçerli. C şıkkına bakalım. Sınıflandırmada her takım içerisinde her takım. Ben buraya iki örnek vereyim. Bakın her takım içerisinde eşit sayıda canlı türü yer almaz arkadaşlar. Mesela bir örnek verelim burada. Hayvanlar alemine ait olsun. Sınıfta memeliler sınıfına ait. Ben şuraya kuş örneğini verelim. Kuşlarda ötücü kuşlar. Takım olarak. Ötücü kuş. Peki bitkilerde çift çenekli bitkilerden işte tohumlu bitkiler takımı gül olsun. Bakın güller takımına ait canlı türleri ile ötücü kuşlar takımına ait canlı türleri eşit sayıda değildir arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Bu örneklemeyle daha sağlıklı bilgi vermiş olalım. D şıkkına bakalım. Bu sınıflandırma sisteminde canlı türleri binomiyal. Şimdi sınıflandırmayı biz ikiye ayırıyoruz. Aristo'nun yapmış olduğu sınıflandırma yapay, diğer ismi ampirik. Soruda da verildiği gibi Linne'nin yapmış olduğu ve günümüzde halen kullanılan sınıflandırma doğal, diğer ismi binomiyal sınıflandırma ismini veriyoruz. Buradan da gördüğümüz gibi D şıkkı doğru. E şıkkına bakalım. Canlılar sınıflandırılırken organların köken benzerlikleri. Evet. Doğal sınıflandırmada köken benzerliği. Peki yapay sınıflandırmada neye göre arkadaşlar? Analog organ benzerliği kullanılır. Arkadaşlar kökenleri farklı. Kökenleri farklı. Görevleri aynı olan organlara biz analog organ diyoruz. Analog organ. Örnek verelim arkadaşlar. Sineğin kanadı, sinek omurgasız bir canlı, kuşun kanadı. Kuş ise omurgalı bir canlıdır. Her ikisinin görevi de uçmaya yarar. Baktığınızda kökenleri farklı. Biri omurgalı, diğeri omurgasız. Doğal sınıflandırma ise homolog organ esasına göre yapılmış bir sınıflandırmadır. Kökenleri aynı arkadaşlar. Kökenleri aynı. Görevleri aynı ya da farklı olabilir. Peki buna örnek verelim. Kökenleri insanın kolu, balinanın yüzgeci. Bakın bu baktığınızda kökenleri aynı ama görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Baktığınız zaman organların köken benzerliği, homolog organlarda köken benzerliği olmak zorunda. Bu yapılan sınıflandırmada evet köken benzerliğine göre esas alınır ifadesi doğrudur. 18. sorumuza bakalım. Evet, bir tavuk ve horozun çiftleşmesi. Bu çiftleşme eşeyli üremedir arkadaşlar. Eşeyli üremedir. Eşeyli üremede ne kullanılır arkadaşlar? Mayoz ve döllenme olayları gerçekleşir. Peki diyor ki bize soruda horozun çiftleşmesine elde edilen yumurtalar daha yumurta hücresi, sperm hücresi oluşmamış. İlk önce oluşacak. Döllenme gerçekleşecek. Çiftleşmeden sonra bu oluşan, döllenmeden sonra oluşan zigotta sonucu oluşan yumurtaların kuluçkaya yatırılma safhası var. Yumurtadan çıkan civcivlerin tüy rengi, ibik biçimi, tepelik şekli, işte kuyruk biçimi gibi bazı karakterler bakımından birbirinden farklılık gösterdiği gözlemlenmiş. Bu farklılığın diyor kalıtsal çeşitliliğin sağlanmasında aşağıdakilerin hangisi etkili değildir ifadesi. Bizim bakalım şıklara sırasıyla. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar mayoz bölünme ile horozda oluşan sperm hücresi, tavukta oluşan yumurta hücresi ve mayoz bölünme daha sonra döllenme olayı ile Ne oluşur arkadaşlar? Zigot oluşur. Peki tavuktaki bu tavuklarda ve horozlardaki çiftleşme olayı kısaca bilgi verelim. Şimdi 6 ile 8 gün sürüyor. Horozun tavuğu döllenme yapması ile spermin döl yatağına ulaşması ve yumurtanın döllenmiş yumurtanın oluşması. Bu 6-8 gün süre içerisinde arkadaşlar yumurtalar 15'e yakın yumurta toplanıyor ve kuluçkaya yatırılıyor. Kuluçkaya yatan tavuk belli sıcaklıkta ortalama 38-39 derecede bu sıcaklığı tutuyor ve 21 gün süren kuluçka süresiyle yumurtadan civcivler çıkıyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra bakalım. Peki şimdi zigot oluşma öncesinde arkadaşlar mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik nerelerde sağlanır? Evet, mayoz bölünmede crossing over olayı, homolog kromozomların anafaz 1'de rastgele hücrelere dağılması, mutasyon, kromozomlarda ayrılmama gibi durumlar olursa civcivlerin tüy rengi, ibik biçimi, tepelik şekli ve kuyruk biçimi gibi karakterler farklılık gösterebilir. Yine buna bağlı olarak oluşan sperm hücreleri ya da yumurta hücreleri arkadaşlar farklı genotip yapıya sahiptir. Döllenme olayı da farklı genotiplerin birleşmesi de yine kalıtsal çeşitliliğe neden olan etkenlerden biridir. Bu saydığım özellikler hangi şıklarda var ona bakalım. Evet, crossing over A şıkkında var. A şıkkımız doğru. Evet, homolog kromozomların rastgele yani şansa bağlı kutuplara gitmesi B'de var. Her bir civcivin oluşumu için birleşen gametlerin farklı genotipte olması. Evet, bu da döllenme ile gerçekleşecek daha sonra. Bu farklı gametler. Bir yumurtanın çok sayıdaki spermin bir tarafından döllenmesi. Bu da yine kalıtsal çeşitliliğe neden oluyor arkadaşlar. Farklı gametlerin oluşması yine kalıtsal çeşitliliğe neden olan etmenlerden. E şıkkına bakalım. Yumurtaların kuluçka süresince farklı sıcaklıklara maruz kalması. Arkadaşlar yumurtanın oluşabilmesi için yani kuluçka süresinde yumurta 38-39 derecede tutulması gerekiyor ve kuluçka 21 gün sürüyordu. Peki farklı sıcaklıklarda eğer sıcaklık daha düşük olursa civcivler daha geç çıkar. Sıcaklık yüksek olursa civcivler daha erken çıkar.
Farklı sıcaklığa maruz kalması farklı karakter özelliğine sahip civcivlerin oluşmasına sebep olmaz. Yani farklı sıcaklıklar yumurtadan çıkan civcivlerin erken ya da geç çıkmasına neden olan etkendir. O yüzden cevabımız Edirne. 19. soruya bakalım arkadaşlar. Evet, popülasyonda görülme sıklığı yüksek olan kalıtsal bir hastalığın kalıtım şeklini belirlemek isteyen bir araştırmacı bu hastalığın görüldüğü bir ailenin soy ağacını çizmiş. Bakalım. Bu hastalığın kalıtım şekliyle ilgili 1. Hastalığın sadece erkek bireylerde ortaya çıkması Y'ye bağlı çekinik alel ile kalıtıldığını işaret etmektedir. Arkadaşlar, bir hastalığın Y kromozomu ile taşınması babadan oğula geçmesiyle olur. Yani babada oluşan bir rahatsızlık erkek çocukta da olması gerekiyor. Bakalım. 1 numaralı babadan doğan çocuk 2 numaralı çocukta bu hastalık görülmüş mü? Evet, görülmüş. 2 numaralı babadan doğan çocuk 3 numaralı çocukta görülmüş mü? Evet. 4 numaralı babada arkadaşlar görülen Y kromozomunda görülen bir rahatsızlık 5 numaralı çocukta görülmüş mü? Görülmediği için Y kromozomu aleli ile kalıtıldığını işaret eder diyemeyiz. Birinci öncülümüz yanlış arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci öncülümüze. İkinci öncülümüzde bu hastalık kesinlikle otozomal baskın. Otozomal baskın demek taralı bireyler büyük A büyük A ya da büyük A küçük A ile gösteriyoruz arkadaşlar. Bakalım. Kesinlikle otozomal baskın ile mi taşınmış? Taralı bireyleri ben büyük A küçük A yazdığımda sonuca daha kolay ulaşırım. Arkadaşlar aklınızda olsun. Büyük A büyük A ikisini de kullanmak zorundayız. Hem büyük A ama sorularda büyük A küçük A yazarsanız %100 ulaşma sonucunuz daha kolaydır. Taralı olmayanlar küçük A küçük A yazıyoruz. Evet, burada baktığınızda 1 ve 2 nolu bireyden 3 ve 4 oluşur mu? Evet, oluşur. 4 ve 5 nolu bireyden 6 nolu birey oluşur mu? Evet, oluşur. 7 ve 8 nolu bireyden 5 ve 9 nolu birey oluşur mu? Evet, oluşur. Hızlı bir şekilde bakın A'lar şöyle gösterdiğimde Şu büyük A şuraya gelir. Küçük A şuraya bakın. 7 ve 8'de 5 numaralı birey küçük A'yı hem 7'den hem de 8'den alabilir. 9 numaralı birey 7'den ve 8'den alabilir. 6 numaralı birey büyük A'yı 4'ten alırken küçük A'yı 5'ten alır. Yani hepsi de oluşabilir. Peki bize diyor ki sadece otozomal baskın. Peki otozomal çekinikle taşınır mı? Ona bakalım. Taşınırsa sadece otozomal baskın diyemeyiz. Peki taralı olan bireylere biz ne koyacağız arkadaşlar? O zaman küçük a küçük a. Otozomal çekinikle taşınıyor mu? Ona bakacağız. Taralı olmayanlar büyük A küçük a. Baktığımızda 1 ve 2 nolu bireyden 3 nolu birey oluşur mu? Evet. 2'den küçük A'yı, 1'den büyük A'yı 3 alır. 4 numaralı birey oluşur mu? Evet. 2'den küçük A'yı, 1'den küçük A'yı alır. 5 ve 6 numaralı bireyden 7 ve 8 oluşur mu? 7 numaralı birey büyük A'yı 6'dan alırken küçük A'yı 5'ten alır. 8 numaralı birey büyük A'yı 6'dan alır, küçük A'yı 5'ten alıyor. Oluşmuş. 4 ve 7'den 9 numaralı birey oluşur mu? Küçük A'yı 4'ten alır, diğer küçük A'yı 7'den alır. Evet, oluşmuş. O zaman hem otozomal baskın hem de otozomal çekinik alel ile taşındığı için kesinlikle otozomal baskın alel ile kalıtıl ifadesi burada yanlış bir ifadedir arkadaşlar. O yüzden ikinci öncülümüz de yanlış. Üçüncü öncülümüze bakalım. Evet. Soy ağacında hasta dişi birey bulunmamasına karşın, evet yok baktığımızda bu hastalığa X'e bağlı çekinik alel yol açıyor olabilir. X'e bağlı çekinik. Ben erkeklerde küçük R ile gösteriyorum. Dişilerde de arkadaşlar erkeklerde şu şekilde küçük R. Burada renk körlüğü hastalığına örnek veriyorum. Hemofili de olabilir. Dişilerde de taşıyıcı olarak gösterelim. Bakalım şimdi. Pardon, dişilerde sağlam birey bu şekilde. Hasta bireyi de ikisini de küçük göstereceğiz. Önce erkekleri gösterelim. Evet, X küçük R'yi, Dişilerde sağlam hastalık olmadığı için X büyük R, X küçük R. Hepsine bunu yazacağız. Şu ifade dişilerde hasta olmadığı için, erkeklerde hasta bu şekilde sağlam X büyük R Y yazacağız. Şurada sağlam olduğu için X büyük R Y. Dişilerde X büyük R X küçük R demiştik. Evet, şimdi kalıtıldığına bakalım. 1 ve 2 nolu birey 3 nolu birey oluşur mu? X küçük R'yi babadan alırken X büyük R'yi anneden alıyor. Evet, 3 oluştu. 1 ve 2'den 4 oluşur mu? 2 nolu bireyden Y kromozomu X küçük R'yi de 1'den alır. Evet. 5 ve 6 numaralı bireyden 7 ve 8 oluşur mu? 7 numaralı birey X büyük R'yi 7'den 6'dan alıyor. X küçük R'yi 5'ten alabilir. 8 numaralı birey Y'yi 5 numaralı babadan alırken X büyük R'yi 6'dan anneden alıyor. Peki 4 ve 7'den 9 nolu birey oluşur mu? 4 nolu bireyden babadan Y'yi alırken X küçük R'yi anneden yani 7 numaralı bireyden alabilir. Baktığımız arkadaşlar üçüncü öncülümüz X'e bağlı çekinik alel ile yol açıyor olabilir diyoruz. Bu sorumuzun cevabı arkadaşlar yalnız 3 olan şıkkımız Ceyhan ifadesi doğru oluyor. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 20. soru. Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğinin yüksek olmasının nedeni. 1. 3 kıta arasında bazı canlıların geçiş yolları. Evet arkadaşlar, göçmen kuşları buna örnek verebiliriz. Ve Türkiye'deki biyolojik çeşitliliğe katkı sağlar. Üç tarafının denizlerle çevrili olması yine <clears throat> biyolojik tür çeşitliliği bakımından ülkemiz çok önemli bir öneme sahiptir. İkinci maddemiz birbirine çok yakın farklı iklim tipleri. Ülkemizde karasal iklim, Akdeniz iklimi, ve Karadeniz iklimi olmak üzere farklı iklim tipleri görülür. Bu farklı iklim tipleri de biyolojik çeşitliliğe katkı sağlar. Farklı yeryüzü şekilleri, evet. Üç tarafı denizlerle çevrili, yüksek dağların bulunması, ovalar, geniş platoların bulunması arkadaşlar farklı yeryüzü şekillerine sahip olmasını sağlıyor ülkemizin. Farklı yeryüzü şekillerinde yaşayan canlı tür çeşitliliğinde farklı sayıda olmasını sağlayarak biyolojik çeşitliliğe katkı sağlar. Her üç özellikte Türkiye'deki biyolojik çeşitliliğin yüksek olmasına katkı sağlayan etmenlerdir. 20. sorunun cevabı Edirne. Arkadaşlar bir sonraki çıkmış sorularda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.